Merhaba, ben Doktor Ardi. Bugün sizlere dünyada ve Türkiye'de mikrobiyota inceleme için en çok tercih edilen ZymoBIOMICS D N A Mini Prep Kit'inden bahsedeceğim. ZymoBIOMICS D N A Mini Prep Kit, mikrobiyota analizi için çeşitli örneklerden D N A analizi yapmaya yarayan bir kittir. Su, toprak, swab ve hücre gibi çeşitli örneklerden çalışabilmesinin sebebi, her çeşit örneği liziz edebilen bashing bead içeren tüpler kullanılmasıdır. Kendine has P C R inhibitör arındırma basamağı sayesinde elde edilen mikrobiyal D N A, P C R için hazırdır. Saflaştırılmış D N A, P C R, R on altı S R N A sekanslama ve shotgun sekanslamaya uygundur. Liziz, kolona aktarma, yıkama, inhibitörden arındırma ve saflaştırma olarak beş kolay basamakta aplikasyona hazır D N A elde edilimi sağlayan bu kiti tercih etmek için web sitemiz üzerinden ürünü inceleyebilir ve teklif alabilirsiniz. Daha fazla bilgi için info et ardimed nokta com mail adresimize mail atabilirsiniz. Sağlıkla ve bilimle kalın.